Bak Lady de arkada olsun.
Tamam, kayıttayız. Eyup Soyel selam.
Selam abi, nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın? Son videolara gelen tepkilerden sonra.
Çok mutluyuz valla.
Değil mi?
Mert'in ve senin sayende.
En başta senin enerjin ve muhabbetin sayesinde diyelim.
Estağfurullah. Hepimizin sayesinde diyelim.
Abi bu aralar bu vintage hikayesi yıllardır olduğu gibi yine çok moda ve bugün konumuzu böyle bir şey üzerine seçtik.
Çok güzel.
Yani her eski kıyafet satan bir vintage'cı oluyor.
Adam Perşembe pazarından en fazla 10 lira vermiştir buna ama ben buna vintage'ına 25 bin lira para verdim.
Geçmişten bir saat tasarımı bugüne uyarlandığında vintage saat deniyor.
Vintage oluyor.
Vintage dünyası her yerde olduğu gibi saatlerde de fazlasıyla karşımıza çıkıyor.
Var. Evet.
Sence vintage nedir abi?
Şimdi vintage aslında bence eski demek veyahut da bağ bozumu demek biliyorsun. Vintage'ın özelliği, yani saatte en azından, arabada da bunu hakeza diyebiliriz. Her eski araba klasik olmuyorsa her eski saat de vintage olmaz. Ama 30 yıldan eski ikonik bir saatin bir modelinin düzgünce saklanmış bir örneğine vintage diyebiliriz. Bunda orijinal parçaların bence kullanılması gayet önemli. Bunun senin hayatında bir hikayesi olursa bu bence daha da özel kılar.
Hep vurguladığım bir şey bu hikaye konusu. Bir önceki iki videoda çok güzel hikayeler anlattın bize. Vintage saatlerle ilgili bu noktada bize neler paylaşacaksın?
Mesela bu saat, bu vintage bir saat. Bu vintage bir day date. Çift çekimi olanlardan değil, tek çekimi olanlardan. Yani tarihini otomatik attırabiliyorsun, gününü kurarak ayarlaman lazım. 30 yıldan da eski bir saat. Gerçekten de bir hani vintage saat. Benim babam biliyorsun bir doktor. Doktorlar bazen hayat kurtardıkları için hastayla olan bir bağları oluyor. Babamın da ismini vermeyelim ama çok değerli bir hastası vardı. O bir sağlık problemi işte geçirdi. Babam cerrahi ameliyatını yaptıktan sonra her gün onun işte pansumanına kendisi evine gitmiş.
Birebir ilgilendi aslında.
Evet, yani bunu babam yapmaz tabii ama o çok değerli bir insan olduğu için. O da babama bir day date hediye etmişti. Bu arada babama meslek hayatı boyunca bir 3-4 tane day date hediye geldi.
2-3 tanesi de hastanede ameliyat dolabında çalındı.
Oo.
Benim babamın saat ve eskiden cep telefonu çaldırması meşhurdu o. Telefonlar 1000 markken, 1000 markta hatlıyken bir 7-8 tane telefon en az benim babam çaldırdı. Bir 3-4 tane de Rolex çaldırdı en az. Şimdi
Kızdın mı çaldırdığı zaman?
niye kızayım abi, adamın kendi malı. Ben nasıl çaldırdığımda o bana kızamayacaksa ki ben evvelallah hiç çaldırmadım hiçbir şeyimi. Benim de ona kızmaya bir hakkım yok. Ha ben hediye alsaydım, o onu çaldırsaydı o zaman kızardım ama. Onun o hastasından alaka, o beyefendi öldü şu anda. Zaten o da kızamıyordur yani. <laughs> Ama bu babamdaki Day-Date'in birebir aynısıydı. Şampanya kadran, sarı altın, 36 milim. Zaten o yıllarda genellikle de hep saatler 36 milimdi.
Hı hı.
Böyle saatler kullanılırdı. Hatta geçenlerde Doruk kardeşimiz, Doruk Ünlü bir video yapmış. İkonik bir işte vintage saat, bir 62-63 Daytona'yı anlatmışlar. O bambaşka bir saattir.
Hı hı.
Hani bu o kadar örneğine kolayca bulabileceğim bir saat. Ece Sükan gibi diyelim rare bir şey değil.
Vintage. Bu bir de böyle rare bir şey.
Yani ikonik ama.
Ama ikonik.
Ikonik bir şeyse.
Şunu da konuşmak istedim. Mesela bu vintage dünyasında, yani saatlerde galiba benim gözlemlediğim böyle bir altın olması önemli galiba, değil mi? Bir şeyin vintage olmasında.
Aslında değil ama çoğu vintage saat genellikle altındır. Niye? Eski teknolojide altın daha yumuşak bir materyal. Ve işlemesi de dolayısıyla daha kolay. Yani 50'lerde, 60'larda, 70'lerde.
Ki uzun ömürlü de bir materyal değil mi altın?
Tam tersi. Çelik daha uzun ömürlü. Altın yumuşak bir materyal olduğu için işlemesi de kolay. Bununla beraber zarar görmesi de daha kolay. Ama bilekteki konforu da daha fazla. Çelik saatler Gerald Genta'nın işte bende de var bir tane Nautilus ve Royal Oak'u yapmasından beraber popülerleşiyor. Ondan sonra Rolex'te ve başka markalarda daha örnekleri çıkıyor. Artık herkes bir entegre çelik bilezikli spor saat yapmaya uğraşıyor. Ama dediğin gibi eski saatlerin genellikle altın olmasının sebebi altının daha kolay işlenen bir mal olması. Aslında çelik iyi formda vintage bir saat çok daha makbul. Dorukların anlattığı 62-63 Daytona gibi.
Harika. Peki sen böyle yaşam stili olarak, hayata bakış olarak da bu vintage kafasına biraz hakimsin bence. Doğru mu söylüyorum?
Ben old fashion değil ama biraz old school bir insanım zaten.
Old
Hala biliyorsun usturayla tıraş oluyorum ben.
Evet.
Usturayla devam edebilir.
How to be a barber in safe and easy lessons. It's all right if you cut yourself when Shaving, but strangers are apt to be annoyed. That's what makes barbering such a responsible.
Hadi hayırlı tıraşlar.
Bir sonraki içerikler için spoiler vermeyelim tabii.
Tamam.
<laughs> Peki bu vintage hikayesiyle ilgili hani böyle canını sıkan, bu saatte vintage değil kardeşim diyebileceğin uygulamalar var mı?
Ya o benim haddime değil. Atıyorum mesela birinde çok basit bir saat vardır ve hatırası vardır onda. Onun için o çok değerlidir. Yani ama vintage saat 20-30 yıldan daha eski. Hatta onlara da neo vintage deniyor aslında. 50 yıldan daha eski. İyi korunmuş olması lazım. Yani mesela atıyorum şimdi bu saatin parçaları orijinal olmasa, yani gidip de buna bir Histon tepesi taksan
Orijinalini yitiriyor.
aynen öyle. Ve hatta yani iyi korunmuş bir vintage diyemeyiz.
Hı hı. Peki bu konuyla ilgili son kavram kargaşası olduğunu düşündüğüm şey, mesela bir saatin ya da bir objenin güncel versiyonu yapılıyor. Ama ona da vintage deniliyor mesela.
Evet. Ona heritage diyorlar aslında daha çok.
Bu doğru mu? Aynen.
Öyle bir zaten Mert'le de almıştık. Sen çektin hatta onun da videosunu. Bir Captain Cook almıştık.
Rado.
Rado. Mesela o eski bir saatin yeniden reissue olması. Yani yeniden benzer şekillerde üretilmesi. Hatta bu arada bu vintage saatlerde şu da çok mühim. Yani şimdi ben malına çok dikkatli bakan bir insanım biliyorsun.
Evet.
Şimdi bu saatin eskiden su geçirmez olduğu söyleniyor. Hani bu saat gene su geçirmez belki. Ama hani bu bakımları doğru yapılmış bir saatse geçirmez ama tabii hani bundan da yeni bir Submariner gibi denizlere atlayıp yüzmemek lazım.
Hı hı.
Bence. Daha hassas şeyler bunlar. Nasıl diyeyim, bir eski M3'ün varsa E30 çok en güzel kasasıdır bence M3'ün. Hani onu böyle her gün gavurun malı gibi kullanmıyorsan bu saatleri de birazcık daha koruyup kollayarak bakmakta fayda olduğuna inanıyorum.
Biraz daha peki kolundaki saatin detaylarını öğrenmek istersek son olarak.
Tabii bu bir Rolex Day-Date, eski bir Day-Date. Bileziğin aslında lakabı President, yani başkan demek. İşte bunun eski bir Rolex reklamında başkanın o kırmızı telefonu, ankesörlü telefonu kaldırmasında etkisi var. İşte Kennedy'den Donald Trump'a bir sürü başkanın, hakeza Fidel Castro ve Che'nin de bir presidentten fotoğrafı vardır.
Hmm.
Hatta Che'nin kolunda bir president, bir de o bendeki videoda anlattığımız GMT'nin bir eski versiyonundan kolunda böyle 2 saat işte beraber taktığı bir Fotoğrafı vardır. Tabii komünist mantığa Rolex ne kadar uyum sağlıyor onu bilmiyorum ama
Bugünden bakınca sağlamıyor ama o zaman sağlıyor muydu acaba?
bence o gün de sağlamıyordu ama o sormuşlar ona. İşte demiş ki devrimi yaparken hani her ülkenin zaman dilimini takip etmem gerekiyordu demiş.
Hı hı.
İşte herhalde GMT ile 3 time zone'u takip ederken dördüncüyü de Day-Date'den takip ediyordu diyelim.
Peki o zaman hangi 3 time zone'u takip ediyordur sence?
İnanmış gibi yapalım. Bence Amerika, İngiltere, Rusya,
Diğeriyle de Küba'nın saat dilimi.
diğerinden de Küba'yı aynen herhalde.
Ağzına sağlık. Yine çok keyifli bir video oldu bence.
Tekrardan ben teşekkür ederim Umurcuğum. İnşallah izleyenler de beğenir.
Ne yapıyor arkadaşlar?
Çanı açıyorlar. Kanala abone oluyorlar. Beğeniyorlar. Beğendilerse tabii. Yorum yapabilirler. Bir de şuralardan bir yerden eski videoları da izleyebilirler.
Harika. Görüşmek üzere.
Bay bay Onurcuğum.